Bakın abi trafiğe. İşte burası bahsettiğim yolun kilitlenme yeri. Uçan uçana ters yönler. Bakın yanda gidiyor, banlayacağım onu birazdan. Bakın abi şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar hepinize selamlar. Adminlik nasıl bir şey serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda kale isteğim arkadaşlar. Ee, şöyle göstereceğim. Dehşet manyak bir trafik var. Burada ne olmuş bilmiyorum. Bu mu kapatıyor yolu bilmiyorum ama şöyle size bir göstereyim abi trafiği. Bakın abi trafiğe bakar mısınız? Allah Allah Allah. Bak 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 trafiğe bak. Bak abi bak. Bak abi. Bak trafiğe bak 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 bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Felaket. Şöyle göstereyim bir de. Şöyle kapattım. Üst tarafı, isimleri kapattım. Şöyle tertemiz göstereyim bir de size. Şöyle ağır çekim yapayım biraz da. Heh, şöyle bir göstereyim abi. Trafiğe bakın. Bakın abi trafiğe. İşte burası bahsettiğim yolun kilitlenme yeri. Uçan uçana ters yönler. Bakın yanda gidiyor. Banlayacağım onu birazdan. Bakın abi şöyle bir göstereyim size. Görüyor musunuz? Bakın trafiğe bakın. Üf. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu trafik nedir böyle? Görmüş olduğunuz gibi trafik bu şekilde arkadaşlar. Şimdi adminliğimize geçebiliriz. Ee, bakalım. Öncelikle şunu bir halledelim. Hop. Hop. Evet, şunu bir banlayalım arkadaşlar. Öncelikle aracıma ışınlandı. Hemen buraya gelmiştim çünkü yoğun trafik var dediler. Şimdi şunu bir banlayalım. on dokuz yirmi bir. Wrong way'den şu arkadaşı bir alalım pistten. Ee, şu arkadaşı da banlıyorum artık çok fazla durduğu için. on üç kırk yedi blocking. Evet. Trafiğin ana kaynağı e, banlanmış oldu. Of of of. Görüyor musunuz abi? Çok felaket bir şey ya burası. Evet, trafiği biraz e, rahatlattım ama yine ters yönler mers yönler muhakkak vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi onlara bakacağım. Şöyle bir oh, burada uçanlar. Aa, burayı rahatlatmamız lazım. Bu şekilde olmaz. Kardeş bırak, çarpma da gitsin adam. Bakalım bakalım başka. Şunu teleportlayalım. on iki, on iki otuz üç. Abi trafiğe bakar mısınız ya? Felaket. Kaç araç var burada? yüz yetmiş üç. Abi yüz yetmiş üç araç var. yüz yetmiş dokuz, yüz seksen. Bakalım daha artacak mı yüz seksen? Abi yüz seksen rekor. Bir dakika, rekor kaçtı? yüz seksen bir miydi?
yüz seksen biri gördük değil mi arkadaşlar? yüz seksen bir araç ya. İnanamıyorum abi. Nasıl bir şey ya? Ama burayı bir kişi tıkıyor demiştim ben size. Geçen videoda söylemiştim adminlik videosunda. Bir kişi tıkıyor ve bu hale geliyor diye söylemiştim. E, yanlarda demirlikler olduğu için başka insanlar yere de geçemiyor. Mecburen ters yöne girenler de ban yiyor maalesef. Yani burada yapılması gereken beklemek. Beklemek istemiyorsunuz. Alt F dörde basıp oyunu kapatacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama öncelikle aracınızı servise çekmenizi öneriyorum. Şunu da teleportlayalım. Bakalım burada ters yönlere girenleri görebilecek miyiz? Şu arkadaş büyük ihtimalle ters yönden gelmiş. Çünkü doğru, e, aracı arkası ters yönde. Şunu bir banlayalım. Yani aracın arkası şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle durduğu için yani büyük ihtimal buradan geldi geldi geldi. Buradan da buraya girmeye çalıştı diye tahmin ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ee, burada gene güzel bir ne denir? Trafik var. Hafif. Güzel. Severim. Hafif trafiği severim. Ama buradan sonrası karışıyor. Görmüş olduğunuz gibi burayı halletmem lazım. Havada kararıyor arkadaşlar. Ben acil geldim buraya. Ee, çok fazla trafik var. Kaleyi patladı kaçak yetiş dediler. Oyundayken tam çıkıyordum oyundan. Patlatayım dedim bir tane daha video madem buraya kadar geldik. Aha Dorsey'i bırakıp gitmiş. Abi adam Dorsey'i bırakıp... Oha Dorsey havada duruyor lan bir de. Oğlum bu ha, Dorsey'nin arkası şeyde duruyor. Tam üstte duruyor. Şöyle yapalım. Blocking with trailer. sekiz yüz otuz sekiz. Ah yanlış adamı anladım. üç yüz seksen üçü anladım abi. With trailer. Abi yanlış adamı anladık ya. üç yüz otuz sekizi banladım. Neyse ben onun birazdan banını açarım arkadaşlar. Problem değil o. Onun banını videodan sonra açarım ben. Oo, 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 oo. Neler oluyor abi? Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Felaket ya. Abi yemin ediyorum ölüm yolu ya. Şunu bir teleportlayalım. Gitti. Gitti abi gitti. Tamam çok güzel. Abi çok felaket. yüz seksen, yüz seksen kişilik trafik ya. yüz seksen kişilik trafik abi. İnanılmaz. Oo, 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 havaya uçanlar falan. Felaket felaket. Bir kişinin laglanması arka tarafa böyle komple pert ediyor abi. Aman abi yavaş. Yavaş güzel. Hop hop abi. Ben bunu geçen videoda iki kere kicklemiştim hatırlıyorsanız. Yani bu sefer, bu sefer hak etti bunu. Yani iki kere kicklemiştim bu arkadaşı, bilen bilir geçen videoda. Zaten o videodan çıktım. Birisi dedi Kaleis berbat kaçak yetiş dedi. Hemen geldim ben de burada bir tane daha videoya girdim arkadaşlar. Zaten aracım da en son bıraktığım yerde duruyor. Yani tam çıkıyordum, birisi dedi Kaleis berbat kaçak yetiş dedi ve yetiştim. Arkadaşı iki kere kicklememe rağmen aklı başına gelmemiş. İyi de oldu. Şunu da atalım. sekiz yüz seksen dört üç T e, wrong way. Oh, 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 Oo, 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 oo. Ağır çekimde uçuyor. Aman abi, aman abi, aman abi. Çevir abi direksiyon. Helal olsun bak. Bu çıkar buradan. Ben bunu kicklemeyeceğim. Bu, bu adam kurtulur buradan. Kurtulacak bu adam. Hissediyorum abi. Helal lan. Scania be. Bırak abi. Abi bırak adamı da gitsin. Heh. Tamam, adam kurtuldu bak. Aferin lan. Güzel. Güzel abi. Bakalım burada başka ters yön. Aman abi ters yöne girme. Ters yöne girme bak. Ters yöne girmeyin abi. Ters yöne girmeyin. Bakalım burada. Buradan da gelenler var. Buradan da gelenler var. Ee, o yüzden tıkanıyor. Oo, burası bayağı birikmiş. Burası bayağı birikmiş. Tamam. Halledeceğiz abi. Hepsini halledeceğiz. Hadi hepsini halledeceğiz. Aman abi dönüşler de yavaş. Çok güzel. Aman makasa girmeyelim. Chris makasa girme kardeşim. Şuraya bakalım. Burası tıkanıyor. Burası ee, abi şunu atacağım. beş yüz altmış bir. Şunu atalım abi. Bir tane daha mı geliyor? Yok, o dönüyor. Tamam, güzel. Güzel. Onu attık. Hallettik. Ee, bakalım başka bir olay var mı burada? Burası gidiyor. Tamam, şuraya bir bakacağım. Şurayı merak ediyorum. Buraya da tıkıyorlar. Yok, burası açık. Tamam. Bur- burayla bir alakamız yok. Buraya geri dönelim arkadaşlar. Tamam, güzel güzel. Güzel abi. Dön. Çok güzel. Abi yavaş dön. Bak içeriden dönün abi. Şuraya koymuşlar şurayı da ya. İçeri girin abi ya. Niye açıktan dönüyorsunuz? İçeri girin abi. Heh, bu şekilde içeriden içeriden şeritten şeritten. Güzel. Açıldı mı abi? Burası biraz daha rahatladı. Güzel güzel güzel. Güzel gidiyor abi. Çok güzel. Hadi abi şu, şu arkadaş biraz blokluyor mu? Rıza kardeşim. Abi bloklamayın birbirinizi. Bak şerit değiştirmeyin. Zaten tıkalı. Tamam, burası komple açıldı. Oha, burası tıkandı. Burası niye açık? Bak bura ara boş mesela. Neden? Çünkü bu arkadaşlar blokluyor şu anda. İlerlemiyorlar. Of of, şuraya bakalım. Burada bir blok. Abi tam atıyordum gene gitti ha. Bu. Bu da gidiyor mu? Gidecek herhalde bu. Yok, bu da gitti. Öyle gitti. Enes Tunca teşekkür ederim abi. Şunu şöyle yapacağız. yirmi üç sıfır sekizi mecburen. Ee, şunu da atacağız mecburen. A F K. Yolda A F K olduğu için yoğun yerde bu şekilde park etmek yasak. Oğlum yerin altına sokmuşlar adamı. on altı doksan dokuz. Tamam abi, o da gitti. Burası. Aa, burası tek şerit abi. Niye tek şerit burası? Sağ taraf full. Abi sıkıştırma adamı. Sıkıştırma. Abi sen de oradan çarpma ama bak. Bu adam ban yiyecekti. Sen onu çarpınca olmadı abi. Şunu atalım. altı yüz yetmiş bir blocking'den. Tamam abi, çok güzel.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Ha, bu adam tagini kaçak yazmış. Ee, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar size hızlıca. Taginizi, e, kaçak T V, kaçak, e, o tür şeyler yazmayın. Çünkü başka adminler direkt fake admin diye banlıyor. Sınırsız banlıyor. E, onu sildiğinizde açıyor ama bir tane profilinize ban işleniyor. Yani haberiniz olsun, benden söylemesi. Onun yerine şu K yedi V tagini yazın ama bu şekilde de yazmayacaksınız. Yanlış yazmış. Noktayı sona koyacaktı arkadaş. Araya koymuş. E, tagimiz bu şekildedir ama nokta en son tarafta, sağ tarafta yani. K yedi V oluyor arkadaşlar tagimiz. E, kaçak T V, kaçak falan yazarsanız, e, sıkıntı olur. Haberiniz olsun. Ben banlamıyorum. E, ama başka adminler bunlara çok dikkat ediyorlar. E, siyaset içerikli resimler, isimler falan. Bunlara çok dikkat ediyorlar. Haberiniz olsun. Ha, tagımız budur abi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir dursa sabit. Sabit dur Mehmet. Heh, gözüküyor şu anda. K yedi V bakın. Gördünüz zaten. Tamamdır. Tagimiz bu. Her neyse, trafiğe şimdi geri dönelim arkadaşlar. Burayı açtıktan sonra zaten videoyu da bitireceğim. İyice açılması lazım ama burayı. Burayı iyice açacağım abi. İyice. Abi lavabo, lavabo pompası gibi açacağım burayı. Akacak abi burası. Akacak. Su gibi akacak abi burası. Çarpmayın abi birbirinize. Tamam, güzel. Orası açılmış. Ama burada bekliyorlar. Tamam, beklemesi insanların bir beş on saniye burayı full tıkamalarına neden oluyor. Ee, şuraya bir bakalım. Burası karışmış. Şurayı halledelim. Tamam. Şunu atalım. sekiz yüz yirmi sekiz wrong way. Şunu atalım. yüz on üç wrong way. Şunu atalım. yirmi sekiz sıfır yedi wrong way. Çünkü ters taraftan çıkıyor. Tamam, o da gitti. Sen içeri gir abicim. Hadi abi içeri gir artık. Şunu da atalım. Heh, vitesi taktı, şimdi girecek büyük ihtimalle. Giremiyor. Ben yardımcı olayım arkadaşa. Hadi abi, hadi abi. Kardeş, kardeş çok içeriden dönüyor. Alo, içeriden dönüyor birader. Allah'ım ya Rabbim sabır ver ya. Evet. Yani yapacak bir şey yok abi. Yani diyecek bir şey yok, yapacak hiçbir şey yok. Al, tabelayı kırdın hayvan. Heh, şimdi ben bunu ters yönden banlasam kim anlar abi? Ya ters yönde adam ters yönde duruyor mesela. Banlasam ne olacak? Ya mesela ben o anda geldim, çarptığını görmedim mesela. Çarptı o adam. Tamam, kamera böyleydi, çarptı. Geldim hop ters yönde. Ne olacak abi? Ters yönden resim aldım. Ne yapacaksın?
Yani bir şey de yapamaz abi kanadı yoksa. Ya büyük ihtimalle de yoktur zaten bu şekilde sürüyorsa. Hop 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 yavaş abi yavaş yavaş yavaş. Senin atan, senin atan yirmi üç sıfır dört. Senin atan hop senin de atan. otuz iki doksan hatta K yedi V yazan oğlum sizin var ya. Sizin, sizi bunlardan sizi banlayacağım abi bak zamanı gelecek hepinizi ayıracağım abi. Bu K yedi V tagini kirleten arkadaşların hepsini ayıracağım abi. Yani adam gibi sürenler kalacak artık en sonunda. Yani yazıyorlar abi. Bu K yedi V tagini görüp yazıyorlar. Adamın haberi yok yazıyor abi. Herkes yazıyor. O da yazıyor hiç. Ama yolun ağzına sıçıyor sonra. Yani güzel süren arkadaşların adı kirleniyor. Açın abi, açın abi. Bak nereden dönüyor bak. Bak nereden dönüyor bak. Bak. Bak, bak nereye geçiyor görüyor musunuz? Oradan dönecekti bir de bak çakal. Aman abi yavaş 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 yavaş. otuz elli yedi ne yapıyorsun abi? otuz elli yedi. Millet üç şeridi kullanıp dönüyor artık. Ne yapayım abi ben burada? Ne yapayım ya? Mecbur bir şey yapmayacağım. Ne yapayım abi? Ya o kadar yoğun ki artık müsaade edip etmem gerekiyor. Abi yol vermen lazımdı bu sefer. Blocking'den atacağım. Yol vermen lazımdı. Çünkü öncelikli iş şeritten dışarıya doğru gider. Heh, bu yol verdi. Bak geçebilirsin abi. Şunu da atalım. Abi yol verirse dönebilirsin. Yol vermezse yapacak bir şey yok. Yani iş şeritte bekleyenlerin öncelikli hakkı var. Çarparlarsa kickleyeceğim. Ya mecbur kickliyorum. Banlasam al. Al işte bak dönüşe bak. Wrong way'den atalım şunu. Allah'ım ya Rabbim ya. Ban yese neden ban yedi anasını satayım sonra uğraş dur. Oha oha ne oldu lan burada? Rahatsız Teri. Senin hatandır kardeşim. Ya bak burada durmuşlar yol veriyorlar. Sen de bir zahmet duruver rahatsız Teri. Bir şey olmaz abi ölmezsin. İki dakika yol ver adama. Zaten trafik yoğun bak. Bir şey yapmıyorum o yüzden ikisine de. Evet yoğunluk devam ediyor abi. Yoğunluk devam ediyor. Hadi abi hadi abi tamam hadi ya. Oo. Oğlum ne güzel uçtu lan adam. Oh kardeşim çimlere düştüm mis gibi vallahi. Ulan böyle bir uçuş yok yemin ediyorum ya. Bak ne güzel düştün lan. Oğlum bu adamı banlamak yerine bu adamı admin yapman lazım abi. <laughs> Şunu kilitleyelim abi. on altı kırk bir. Olur abi arkada öyle çarpmalar. Şunu da atalım. on altı sıfır iki. Can kardeşim iyi misin? He? <laughs> İyi lan güzel yere düştü en azından. Bir de öyle düşün abi. Yani ters de düşebilirdin. Yani bir de öyle düşün. Yavaş abi. Allah'ım ya Rabbim. Kardeş niye sıkıştırıyorsun abi adamı? Alo. Kargo lojistik. Manyak mısın oğlum?
Tamam abi, o da gitti. Bak bir tane daha Skoda geliyor. Bak şimdi izle abi, bak çarpacak, izle. Bak şun, şuna çarpacak büyük ihtimalle. Eh biraz daha dışarıda denk gelseydi çarpacaktı. Hop, neye çarptı lan bu? Oğlum hayalet. Hayalet adama çarptı lan. Oha, ne oluyor oğlum adama? Oha oha. Ne oluyor oğlum? Nerede lan adam? Abi chatte küfür var. Şimdi gördüm, yirmi dokuz yetmiş bir. Tamam. Abi nereye gitti lan o adam? Bak bak bak. Tamam, o da gitti abi. Recban yazmış. Ben seni az önce kicklemedim mi kardeşim? He? Aklın başına gelmedi mi hala? Nerede o az önceki adam ya? Hayalet adamı çarpan adam nerede? Havada iyice kararıyor. Bak bu hava, bu hava tam fotoğraf havası arkadaşlar. Haberin, haberiniz olsun. E şöyle size onu da göstereyim nasıl fotoğraf havası. Mesela bakın burada duruyor ya, şu şekilde bak. Dur, nerede kamera? Heh, şu şekilde bakın. Şöyle kapatacaksanız F on bir, F dokuz. Bakın görüyor musunuz? O güneşin vuruşu bakın fıstık gibi fotoğraf mesela şu an. Bu şekilde. Haberiniz olsun. Böyle güneş hafiften parlayınca. Bakın mesela şurada şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın şimdi. Şöyle duruyorlar ya bak. Fıstık gibi görüyor musunuz burada? Şöyle bir fotoğrafı bakın. Çok güzel abi açı. Haberiniz olsun. Güneş böyle vuracak abi ekrana, güzel oluyor. Evet. Hem adminlik hem bir şeyler, <laughs> taktikler veriyorum. Fotoğraf çekerken ölçeklemenizi, kalite ayarlarınızı yükseltin arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bilgisayarı düşük olan arkadaşlar da yapabilir. Kasmasına rağmen fotoğraf çekeceğiniz zaman yükseltin. İşiniz bitince düşürün. Haberiniz olsun, kaliteli fotoğraflar almak isterseniz bunu da bir taktik olarak söyleyeyim. Furkan Hunter. Furkan Hunter kardeşim yavaş. Bokunu çıkartma yavaş. Yavaş dön kardeşim. Oh oh oh. Seni teleportlayayım abi ben seni. üç bin altı. Oğlum ne oldu lan bu çocuğa? Yazık oldu lan çocuğa. Vallahi billahi. Tamam, orası da bitti. Evet, burası tıkandı şimdi. Neden tıkandı burası? Abi ne oluyor burada? Bu adam nereye dönecek? Sola dönecek. Sinyal niye vermiyorsun abi? Heh. Heh, sinyalini ver abi. Yol kim veriyor burada bakayım? Yol ver tabelası kimde? Burası ana yol. Burası büyük ihtimal yol veren burası olacak. Aynen. Yol veriyor. Ama burayı bloklamayacaksınız abi. Abi sen ne yapıyorsun Berat?
Hop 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 yavaş abi yavaş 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 yavaş. altı yüz elli iki neyse geçsin hadi bu seferlik. Yol ver abi, sen dur bakayım burada. Dur yüz altmış dört dur abi dur. Çok güzel, sen geç sonra sen geç. yirmi yedi on dört. yirmi yedi on dört sok burnunu abi yavaştan hadi. Abi yirmi yedi on dört hadi abi hadi abi hadi abi. Döneceksin artık hadi abi ya. Devam abi. Dön abi sen de bak takıl peşine ya. Kullan kafayı. Heh. Aferin. İşte bu. Tamam şimdi sen devam et. Sen ne yapıyorsun burada? Sen de döneceksen dön. Düz gideceksen düz git. Ver sinyali. Gir aradan. Allah'ım ya Rabbim abi şaka mısınız ya? Abi bu nasıl bir dönüş oğlum? Manyak lan. Dönüşe bak. Yavaş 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 hayvan yavaş. Yavaş. Tamam o da gitti. Var mı başka? Yavaş kardeş sinyalini ver. Heh, döneceksen bekle bir dönsün. Sırayla abi bekle ikisi dönsün. Arkadan ne bok yiyorsan ye. Yavaş abi yavaş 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 yavaş. Yavaş. Şunu bir banlayalım ters yönden. Heh. Şunu da Bronco'dan atalım. Allah'ım niye ışınlandı buraya? on dört yirmi. Şuraya gelelim ha. Burası rahatladı. Komple burayı açtık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuraya gidiyorum. Şurayı da bir hallet. Şunu atalım abi. Şunu atalım. Şunu da atalım. yirmi bir altmış iki. Yolda durduğu için. Tamam. G P S'ten bir bakalım. Tıkalı olan neresi kalmış. Oraları da açalım abi. Oha ne oluyor lan? La, tamam burası da açılmış abi. Burada bir şey yok. Ters yönden şunu bir banlayalım. Ya. Nefret ediyorum abi şu arabamın ışınlanma olayından. Şöyle Calais gözüksün. Heh. Tamam o da gitti. O da gitti. Başka burası biraz tıkalı mı? Oo burası patates olmuş gene. Şimdi şunları atalım. yirmi üç yetmiş yedi A F K on road. Yolda park edenleri bir atalım. Var mı abi başka park eden? Şuraya park etmesinler. Zaten yoğun abi. Niye park ediyorlar anlamıyorum ya. Kardeş niye blokluyorsun ya? yirmi yedi otuz sekiz. Şu da gitti. Kardeş ne oluyor burada lan? Oğlum sen ters yönden mi geldin? Bu dorseler biraz dışarı taşıyor çünkü. Tam emin olamadım. O yüzden bir şey yapmıyorum şu anlık. Ha, ters yöne girecek. Evet. Lambaları da açmış zaten sonuna kadar. Çok güzel.
Tamam. O da gitti. Var mı abi başka ters yöne girmek isteyen? Şunu atalım. yirmi dört altmış üç. Blocking. Evet evet evet. Başka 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 başka. Şunu atalım. yirmi sekiz yetmiş dört. Tehlikeli sürüşten dolayı. Güzel. Açıldı abi. Gördüğünüz gibi zaten iki üç kişi kicklediğimizde hemen açılıyor. Şunu teleport deyip kilitliyorum. Dorsesi ağır diye. altı yüz doksan yedi. Kornaya basacaksın abi. Devam et. Şunu da atalım. Tamam. O da gitti. Abi bu da oo, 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 oo. Selam kardeşim. Ben seni teleportlayayım. dört yüz on altı. Tamam, o da gitti. Burası gene mi tıkandı abi? Burası niye ilerlemiyor lan? Oğlum niye savaşıyoruz? Alo. Skoda. Şunu atalım dört yüz altmış beşi. Çarpmadan dolayı aradan fırladı. Şunu da atalım. Şu farları kapalı olanları bir atayım da biraz daha rahatlasın. Yani farları kapalı gidiyorlar bu saatte. Şunu da atalım. Farlarını açıp gelsin adamlar. Biraz şu farları atayım da iyice rahatlasın yol. Zaten rahatladı görmüş olduğunuz gibi. Bir de şuradan bakalım var mı kapalı olan. Anlarız. Şunların kapalı. Bak. Ghost Driving. Kick sekiz yüz altmış sekiz. Ghost Driving. Tamam mı? Bu farları kapalıları atacağım abi. Şunu da at. Aha ters yön. Oh be. Tamam. Ghost Driving. Tamam. Ghost Driving'leri bir atalım. Heh, şu da var beş yüz on iki. Tamam, o da gitti. Var mı abi başka Ghost Driving? Şunları teleportlayalım. on beş sıfır sekiz yirmi on bir A F K. Yolda A F K. Oo, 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 oo. Ne oluyor lan? Kardeş, kardeş. otuz iki altmış. Kardeş yavaş süreceksin. Yavaş. on üç yirmi bir. Tamam, o da gitti. Tamam, burası rahatladı. Orası komple rahatladı arkadaşlar. Burası tekrardan yoğun olmuş.
Ya burası da zaten bu yoğunluk bitmez arkadaşlar. Çünkü artık bu şeyin yoğunluğu, oyunun yoğunluğu. Yani ne kadar kicklesen de başkaları gelecek illaki. Ov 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 ov. Kardeş yavaş yavaş. Bunu, bunu atacağım abi. Bu, bu, bu bana hak etti. on sekiz kırk altı. Wrong way. Hızlı gelmeyecekti abi. O adamın dönmesi hata olabilir ama o arkadaşın hızlı gelip ters yöne girmesi daha büyük bir hatadır. Bunu da söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kaleyi elimden geldiği kadar temizlemeye çalıştım. E, hatalarımız illaki olabilir. Hataları görüyorsanız zaten yorum olarak bildirmeniz yeterlidir. E, umarım videodan keyif almışsınızdır. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.